Merhaba Oyun Dünya izleyicileri. Bugünkü videomuzda sizlere YouTube'a nasıl bir video konulduğunu göstereceğim. Başlayalım diyorum ben hemen. Bugünkü ikinci videom. Her videomun başında da söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer size yararlı olduysa benim için çok büyük bir emek ve değerdir. Başlayalım. Google'a girelim. Google Chrome'a. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen YouTube'a girelim. Tamam, girelim hemen. Bu zor bir şey değil yani YouTube'a video koymak. Sadece video çekseniz yeter. Bir dahaki videomda da video nasıl çekilir onu göstereceğim. Başlayalım. Başlamadan önce yukarıda geçenki ayarlar falan vardı. Burada yükle yazıyor. Yükleye tıklıyoruz. Evet, geldi. Sonra böyle bir şey gelecek ekranınıza. Buradaki yüklenecek dosyaları seçin diyor. Oka tıklıyoruz buradaki. Bir tane video seçin. Seçtik diyelim, ben seçmeyeceğim. Ya seçeyim mi ya? Aç, aç diyelim yani. Vol 4 yazıyor burada. Uf, bir saniye. Bir tane video seçeceğiz. Bakalım. Lan in aşağı, beni sinir etme, tamam. Seçtik diyelim. Buraya ismimizi yazacağız mesela. Oyun Dünyası. Buraya açıklama, herhangi bir açıklama falan. Buraya etiketleme, bu etiketlemeler bütün videolarda olur belki. Hani böyle kapatıyorsunuz. Abone olun, abone olun, işte öyle öyle vesaire şeyler. Sonra yayınla diyorsunuz. Bu kadar basit ama ben yayınlamayacağım. Direkt kapatacağım bunu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.